Anlaşmaya varılabilir. Herkes burada medeni insan. E, dolayısıyla bence o, o tartışmayı yapmak lazım. Hakiki bir tartışma yapıyorsunuz çünkü. E, bu zamana kadar yapılmamış bir tartışmayı yapıyorsunuz. Bence anlamlı. E, isterseniz yarın akşam bu tartışmayı bitiririz, tamamlarız.
Sayın Hakan, yalnız bitirmeden önce bir iki şey söyleyebilir miyim?
Yarın değil ama öbür gün ben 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 köy e, Ahmet Hakan Bey, demin dediğim sözü tavsiye ediyorum. Deniz Bey ister içerek gelsin, ister içmeden gelsin. İster kontrollü içsin, ister kontrolsüz. Nerede, ne zaman, nasıl diyorsa ben varım.
Peki tamam. Yarın akşam gelin o zaman. Bekliyoruz.
Ne zaman, yarın değil de yar, ya zamanını yarın mı öbür gün mü diye tekrar konuşalım.
Yarın konuşuruz. Tamam.
Nerede, nasıl diyorsa memnuniyetle.
Peki. Deniz Bey, siz de kabul ediyor musunuz?
Efendim yalnız bir iki kelime söylemem lazım, müsaade eder misiniz?
Ben bu arada bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Ahmet Hakan Bey, bir şey söyleyebilir miyim? İki cümleyle bir şey bitirmek istiyorum.
Efendim ben ediyorum da bir iki şey söyleyebilir miyim müsaade ederseniz?
Burada problem,
Ya bir dakika Mustafa Bey.
problem şurada.
Mustafa Bey bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Şimdi e, bunu tartışmayı uzatmayalım.
Buyurun.
Hani biz bunu daha geniş bir zamanda daha e, doğru bir platformda yapabiliriz diye düşünüyorum. Taraflar da bir araya gelmiş olur. Daha iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden hani şunu da söyleyeyim, bunu da söyleyeyim demeye gerek yok. Deniz Bey bir cümleyle tamamlasın sözünü. E, biz bu tartışmayı yapacağız.
Şimdi efendim, efendim burada önemli... Şimdi efendim burada, burada televizyon ekranları karşısında tarih huzurunda e, konuşuyoruz.
Evet Deniz Bey.
Sayın Çalık'ın e, konuyu getirdiği nokta kendisinin e, çıkmazının bir ifadesidir. Benim e, hayatta hiç tanıtma fonuyla ilişkim olmadı. Kendisinin son dönemdeki ilişkisini yarın geldiğim zaman e, önüne e, koyacağım. Burada iki konu var efendim.
Bunu koymazsa, bunu bakın Deniz Bey, çok açık bir şey söylüyorum kamuoyunun huzurunda.
Şimdi kesmeyin Sayın Çalık. Yarın görüşeceğiz.
Benim, bak bak bakın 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 Deniz Bey, Deniz Bey, bunu getirirseniz tanıtma fonuyla hayatım boyunca ilgimi, izin verin.
Yarın görüşeceğiz. Kesmeyin. Efendim iki, iki dakikalık sürem var. Kesmeyin beni.
İşinizi kolaylaştıracak bir şey söyleyeceğim bakın.
Ya efendim yarın uzun uzun tartışacağız bunu.
Bakın bakın bakın.
Kesmeyin şimdi.
Tamam ben söyleyeyim bir dakika. Eğer böyle bir şeyi getirirseniz tanıtma fonu veya başka bir fondan bir kuruşluk ilişkimi ben eşekler gibi anırırım.
Hı. Şimdi efendim estağfurullah, estağfurullah.
Getiremezseniz siz anıracak mısınız?
Yani size yakıştıramam onu, estağfurullah.
Bakın çok iddialı bir şey söylüyorum. Deniz Bey.
Peki, peki.
Şimdi efendim bir, bir bitireyim müsaade ederseniz.
Deniz Bey, beni liboşlarla karıştırmayın. Dikkatli konuşun.
Sayın Hakan, Sayın Hakan, Sayın Hakan, bu, bu kendine eski ülkücü diyenler, bu kendine eski ülkücü diyenler, Başbakanın bağımsız ülkücüleri, P K K açılımının önünü açmayı amaçlayan bu projenin figüranlarıdır.
Bakın dikkatli konuşun. Siz Deniz Bölükbaş'sanız ben Mustafa Çalık'ım. Ben otuz yıldır tartışıyorum. Siz memuriyet yaparken ben siyaset meydanındaydım. Eğer siz getirirseniz siz ülkücülüğü bilemezsiniz Deniz
Deniz Bey
Hangi
Bey.
bunları söylediniz. Ne olursunuz.
mülahaza onları bu yöne sevk etmiştir,
Deniz Bey, bakın
Ben ee,
onu yarın tartışacağız.
Ahmet Hakan Bey, problem burada.
bir dakika. Ben gerçekten ben gerçekten İbrahim Adil Gür ve İbrahim
M H P'nin çıkmazı şu. M H P'nin çıkmazı şu Ahmet Hakan Bey. Başarısızlığın sebebi şu.
Ya Sayın Çalık, sana ne M
Uslu.
Ülkücüleri bile, ülkücüleri bile seferber edemeyen M H P daha düne kadar ya Tansu Çiller'in ya Semra Özal'ın papatyalığını yapmış veya böyle Alkol kontrolünü yapamayan insanların hurdalığı haline getirildiği için M H P yönetimi, M H P tavanını tenzih ederim.
H P'nin çıkmazından? Sen gittiğin yeni yerin yenisi olmaya çalış. Sana ne? Şimdi böyle basit şeylere girme. Basit şeylere girme.
Böyle insanların hurdalığı haline geldiği için M H P yönetimi söz konusu başarısızlıklar ortaya çıkmıştır.
Peki. Ben hem Mustafa Bey'den hem de Deniz Bölükbaşı'dan özür dileyerek sesleri alıp küçük bir reklama gitmek istiyorum. Başka yapacak hiçbir şey yok. Ee, Adil Gür, kusura bakmayın yani <laughs> söyleyeceksiniz.
İki cümle sadece.
Bir kısa reklam arası verelim ondan sonra.
Tabii.
İbrahim Uslu'ya da çok ayıp oldu ama.